Arkadaşlar merhaba. Bugün size merdane baklavası tarifi vereceğim. Her sene yaptığım, herkesin çok beğendiği baklava tarifi. Onun için gerekli malzeme iki adet yumurta kırıyoruz. bir su bardağı süt, bir çay bardağı sıvı yağ. Yıllardır yaptığım bir baklava tarifi, çıtır çıtır. Çok güzel oluyor. Yapıp deneyin. Siz de görün farkı. Bir yemek kaşığı sirke, kabartma tozu. Onu sirkenin üzerine döküyoruz. Kabarması için. Böyle bu şekilde biraz sirkeyle karıştırıyoruz kabartma tozunu. Bir yemek kaşığı yoğurt. Bir çay kaşığı tuz. Malzemelerimizi bir güzel çırpıyoruz. Yapmış olduğumuz malzemeye kulak memesi yumuşaklığı bir hamur elde edeceğiz ama şu an ben size ölçüyü e, sonradan söyleyeceğim ne kadar aldığını. Bu üç bardak alıyor. Bunu yapalım. Sonra ne kadar un gider onu da söyleyeceğim. Önce yoğuralım bakalım ne kadar alacak. Şu an hamuruma ne kadar un gitti onu da söyleyeyim. beş su bardağından iki parmak eksik. Siz gene kıvamı kulak memesi yumuşaklığında ayarlayın. Çünkü herkesin yumurtasının büyüklüğü bile fark edebiliyor. Unun almasında bu şekilde kulak memesi eli yapışmayacak bir hamur olacak. Hamurumuzu yirmi dakika falan dinlendirdikten sonra ceviz büyüklüğünde parçalara ayırıp onları da dinlendireceğiz. Evet arkadaşlar, dinlenen hamurumuzu soframıza alacağız. Yarım saat falan bir dinlendi bu. Fazla da dinlenebilir, daha güzel olur. Şu an kesim işlemine geçeceğiz. Bunu küçük bezelere ayıracağız ceviz büyüklüğünde. Sonra açmaya başlayacağız. Hamurumuzu ceviz büyüklüğünde parçalara ayırıyoruz.
Hamurumun rengini merak edenlere söyleyeyim neden bu kadar sarı diye. Ben köy yumurtası kullandığım için orijinal rengi ondan bu kadar sarı oldu. Şimdi bunu böyle bezelere ayırıyoruz. Beze yapıyoruz. Ceviz büyüklüğünde. Şimdi bezelerimizi e, ayırdık, yaptık. Nişastamızın içine buğday nişastası kullanıyoruz. Bir buçuk yemek kaşığı kadar un koyduk. Bunu karıştırıyoruz.
O nişasta ne kadar?
Özellikle buğday nişastası olmasını tercih ederim. Daha güzel oluyor. Bu aldığı kadar onu göz kararı yapabilir. Aralarına bolca zaten serpeceğimiz için bunları nişastasının içine alıyoruz ki kurumasın hamurlarımız. Bu şekilde saklıyoruz nişastanın içerisine. Hamurumuzu nişastayla beraber açmaya başlıyoruz. Toplamda kırk beze hamurumuz oldu ama ben üç bezesini e, astar olarak üzerine ayırdım. Toplamda otuz yedi olacak. Bu şekilde tabak büyüklüğünde, yani tatlı tabağı büyüklüğünde diyeyim. Hamur açıp üst üste koyacağız. Ben beşer beşer açıyorum. Böyle aralarına bolca nişasta koyuyoruz. Açarken yapışmasın diye. Böyle üst üste açtıklarımızı biriktireceğiz. Şu an beş tane bezemi üst üste koyup isteyen daha fazla da hani koyabilir. Ben daha rahat açmak için çok fazla koymuyorum. İsteyen on tane yapıyor, yedi tane yapıyor. Bu şekilde merdane ile büyütüyoruz. Servis tabağı büyüklüğünde açtığım bezelerimi oklavayla biraz daha büyüteceğim.
Tepsi büyüklüğünde yapacağım.
Fırın tepsisi büyüklüğünde yuvarlak tepsiye. Bakın ne kadar güzel açılıyor hamurum. Şimdi tek tek ayıracağım onları.
Şu an tepsimizin büyüklüğüne ulaştı. Bunu ne yapıyoruz? Oklavamızı alıp biraz bu şekilde vurarak fazla nişastasını döküyoruz. Aralarında kalırsa çok sertlik yapar. Bakın tek tek ayrılıyor yufkaları. Tek tek böyle tepsimizin tabanına döşüyoruz. İsterseniz hepsini bir arada da serebilirsiniz. Ben aradaki nişasta kalmasın diye onları da silkeleyip tepsimi öyle yerleştiriyorum. Siz de öyle yapabilirsiniz. Ay-, ay-, ayrılmasa da sıkıntı değil yani. Gene güzel olur. İkinci bezemi de merdane ile büyütüyorum bu şekilde. Sonra oklavayla açmaya devam edeceğim. on tane yufkamı üst üste döşedikten sonra açıp şimdi cevizini atmaya başlayabiliriz aralarına. Yaklaşık ben yarım kilo ceviz kullanacağım. Bol cevizi seviyoruz çünkü. İsmail Bey, cevizi gördünüz mü?
Daha fazla atabilirsin.
Açtığımız yufkaları böyle tek tek döşüyoruz. beş adet yufkamızı serdikten sonra gene ceviz atıyoruz araya. Beşer beşer her katına ceviz atıyorum ben. Bol cevizli. Baklava yiyen cevizi doyacak bayramda. Baklavamız şu an hepsi açıldı. Astarımı da açıp serdikten sonra kesim işlemine geçiyorum. Baklava dilimi keseceğim. En son ayırdığımız bezeyi tek yufka olarak açıp üzerine serdim. Kesim işlemine geçiyorum şu an.
Tavamıza yüz yirmi beş gram tereyağını aldık. Şu an erimeye bıraktık. Eridikten sonra içerisine bir su bardağı sıvı yağ ilave edip üzerine kızdırıp dökeceğiz. Onu da göstereceğim size. Yağımız eridikten sonra içerisine sıvı yağımızı alıyoruz. Beraber biraz ısıtacağız. Köpükleri almamız gerekiyor. Tereyağının sütü oluyor bu. Almaz. Üzerinde yanık bir görüntü olur. Buna dikkat edin. Isıttığımız yağ bak bu şekilde biraz coslaması gerekiyor dökerken. Isındı yağımız güzel bir şekilde. Baklavamızın üzerine bu şekilde gezdiriyoruz. Şimdi ısıtacağım. Fırınımı yüz seksen derece ayarlayacağım. yüz seksen derecede yarım saat pişirdikten sonra üzeri biraz kızarınca dereceyi yüz elli veya yüz altmış derece alıp bir yarım saatte o kadar pişirip kontrol edeceğiz.
Çıkardık.
Baklavamız yarım saat bu şekilde üzeri kızarana kadar piştikten sonra bunu ne yapacağız? Ayarını yüz elli dereceye düşürüp yavaş yavaş içinin pişmesini sağlayacağız.
Düşürelim bakalım.
Baklavamız nar gibi kızarmış. bir saat kırk, on dakikada pişti. Bakın kat kat ayrılıyor. Katlarını görebilirsiniz. Soğuduktan sonra şerbetini hazırlayıp dökeceğiz. Soğumaya bırakıyoruz şu an. Baklavamız soğudu. Şimdi şerbetini hazırlıyoruz. beş su bardağı su. Tenceremize alıyoruz. beş su bardağı da şeker. Bunu kaynayıncaya kadar, eriyene kadar biraz karıştıralım. Kaynadıktan sonra orta ateşe alalım. Sonra yaklaşık on sekiz dakika falan bunu orta ateşte pişiriyoruz. Piştikten sonra bir iki damla limon damlatıp beş dakika falan soğumasını bekliyoruz. Sonra şerbetimizi dökeceğiz. Onu da göstereceğim. Şurubumuz istenen kıvama geldi. İçine limonumuzu damlatıyoruz. Sonra nasıl kıvam aldığını size göstermek isteyeceğim. Bunun olup olmadığını anlamak için yemek kaşığının üzerine bir damla damlatıyoruz. Bak akmıyor. Sabit kalıyor. Dağılmıyorsa şerbetimiz olmuş demektir. Eğer aksaydı biraz daha kaynatmamız gerekiyordu. Ben on sekiz dakika kaynattım, yeterli geldi. Bakın hiç dağılmıyor. Şerbetimin ilk sıcaklığının çıkmasını bekliyorum. beş dakika yeterli gelir. Sonra baklavamıza dökeceğiz. Şerbetimin ilk sıcaklığı çıktı. Bu şekilde vermeye başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Şerbetimi döktüm. Şerbetimi çekmesini için biraz üzerini kapatıp bekletiyoruz. iki saat sonra falan yemeğe hazır olur diye <laughs> düşünüyorum. Herkese afiyet olsun. Baklavam iki saat falan şerbetini çekti. Tabii bir gün dinlendikten sonra daha güzel olacak. Ben size dokusunu göstermek istiyorum. Nasıl olmuş? Bakın kat kat ayrılıyor. Baklavamın kat kat dokusunu göstereyim size. Bir de çıtırtısına bakın. Kıtır kıtır ağızda dağılan bir baklavamız oldu. Çok güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Herkese afiyet olsun.